Etme. Ay geldiler. <laughs> Kadar kızım.
Ay ay aman.
Ay geldiler.
Ay aman.
Oğlum hep yerliğe bak. Hep alıştırmayın.
Yesinler madem, bırak.
Kiraz da yiyorlar bak.
Ses yapmayın.
Biraz dinle mi?
Evet.
Her şey bunlar maşallah.
Balık geliyor.
Bunu yiyorlar mı çok merak ettim. Ama anne patates de yiyor bunlar.
Ne bulursa iyi acıkmışlar hayvanlar.
Ay Allah, kavga ediyorlar valla. <laughs> Ay aman.
Oy değişti. Dur kiraz vereyim acık da.
Ya da ben de iki laf vereyim.
Atma lan burada. Yeriz.
<laughs>
Oh yapıyorlar.
Değişik geğiriyorum, ne yapıyor bunlar anlamadım.
Ne vermeyin biz de yeriz.
Milli Park'ın donuzları bakın.
My God. O kadar yeter, o kadar yeter. O kadar yeter.
Acaba bunu niye mi?
Evcimen olmuşlar ekmek vere vere.
O kadar yeter.
Tamam bu kadar yeter. <laughs> Çocuk bu kadar yeter diyor.
Yeter.
Kavun verebilirsin kabuğundan.
Yeter canım.
Yanımıza kadar geldiler. <laughs>
Bakalım tatlı değilse komple verivereyim.
Bir bak bakalım bir. Yavrum sen badem nedir mi veriyorsun?
Badem veriyoruz biz de.
Badem hemen yer bak ha.
Yiyor vallahi, badem de yiyor.
Çok acıkmışlar.
Bu hayvana yazık ya. Yiyirler mi onlar bilmiyorum.
Abi.
Kavga ediyorlar vallahi yine.
Gidiyorum. Uy.
Aa, aman aman nasıl kavga ediyorlar.
Kavun kötü sat. At ve git.
Elim.
İkiye böl atı.
Öyle yapacağız.
Biraz ileri at da yanımıza gelmesinler.
Bir tane bu tane patates nerede?
Çok merak ettim. Anne patates de yiyorlar bunlar.
Çok ileri atma ha.
O bulur.
Buluyorlar vallahi, nasıl buluyorlarsa. Şunu atsak var ya nasıl yerler anne var ya.
Al al.
Yiyorlar bak kavun. Nasıl kavun yiyorlar ya. Acıkmış hayvanlar.
Al.
Açıyorum.
Ha, gördün mü kavun nasıl yiyorlar?
Dur. Dur dur. Al bakalım.
Al bakalım haydi.
Anne kabuğuyla beraber yedi.
Yiyor zaten yer.
Ay kabuğu bıraktı.
Gel. Bu taraftan gidelim.
Evet. Ramiz onlara kavun doğuruyor.
Dur.
Göremedim.
Gel.
Anne bulamadı.
Açıyorum. Açıyorum.
At at.
Ben veriyorum. Aa!
Bağırma. Babam veriyor işte.
Anne domates yer mi ki? Domates yerler mi?
Ellem bunu yiyorlar.
Yuuu. Baksana. Baksana.
Gel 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 gel.
Atıyorum.
<laughs> Ben bunları yaklaştırayım, bu uzaklaştırıyor.
Al al. Al al. Burada burada burada. Koca göz.
Koca göz.
Atıyorum.
Ne tatlılar ama değil mi?
Uzağa uzağa.
Fıstıklar sizi.
İyice uzak.
Karnından doyurdular.
Dur. Dur.
Atsana.
Yunus Emre bak görüyor musun?
Bana bak. Bana baksana.
Sana baksana.
Kavga ediyorlar bir de. Oo, Yunus Emre yemek için kavga edecekler.
Bir de kavga ediyorlar la, görüyor musun?
Sizi yaramazlar sizi.
Atma atma.
Atsana.
Yunus sana kalmadı yemek hep verdin.
Hepsini verdi.
Yeter onlar çok yeter.